Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle enteresan bir çizim yapacağız. Bir örümcek ağı nasıl çizilir ve bir örümcek nasıl çizilir birlikte yapacağız. Şimdi ilk önce üst tarafa bir tane uzun bir çizgi çizerek başlıyorum. Daha sonra buna dik bir çizgi çizerek devam ediyorum. Daha sonra yine bunların ortasından geçecek bir çizgi daha çiziyorum. Sonra şu ortaya bir çizgi daha çiziyorum. Şimdi bu örümcek ağımızın ortasındaki başlangıç. Şimdi buradan ağ örmeye başlayacağız örümcek gibi. Çektim bir çizgi, çektim bir çizgi, çektim bir çizgi. Her seferinde biraz daha dışa açılıyorum. Bu şekilde tüm yuvarlağı dolaşacağım. Evet. Her seferinde ağımı biraz daha büyütüyorum. Şu eklentileri birbirine ekleyelim. Evet. Oldukça kolay. Evet. Şurayı biraz uzatalım. Evet. Son sıramız olsun. Burada da örümcek ağımızı bitirelim. Güzel bir örümcek ağı çizdik. Şimdi buradan da bu ağdan aşağıya sallanan güzel bir örümcek yapacağız. Örümcek ters dursun. O şekilde çizelim. Şimdi buraya bir tane yumurta gibi oval bir yuvarlak çizeceğim. Bu örümceğin gövdesi olacak. Daha sonra bu şekilde bir baş çizelim. Şimdi ön ayakları, Daha sonra bir, iki, üç tane arka ayak. Aynı şekilde bir, bu biraz kısa oldu öbürüne göre. iki ve üç tane de bu tarafa çizdik. Halkalar çizelim. Hafif oval. Gövdesinin yuvarlak olduğunu göstermek için. Örümceğimizin gözlerini yapalım. Ortaya bir yuvarlak. Şu şekilde de bir ağız çizelim. Örümceğimiz de hazır. Şimdi ikisini birleştirelim. Yani bu örümcek bu ağı yapmış, ortadan da sallanıyor olsun. Hop. Örümceğimiz ve örümcek ağımız tamamdır.